Hayatın ritmi.
Ve hayatın ritminde devam ediyoruz. Kış, evet, stüdyoda hafif bir soğukluk var. Ee, ancak bu kış evinizde mutlaka olması gereken ve bağışıklığınızı güçlendirecek gıdaları anlatıyoruz. Muhteşem bir hazırlık yaptık ve Elif Hocam bizlerle birlikte, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Ee, burası devam ederken ben hızlıca teker teker bir söylemek istiyorum lütfen. Ve bu kış mutlaka evinizden ayırmamanız gereken gıdaları konuşuyoruz değerli izleyenler. Hemen ilkini buradan çıkartıyorum, bakalım içinden ne çıkacak. Evet, elime değişik bir şeyler geliyor ve mantar.
Evet. Mantar kışın en çok ihtiyacımız olan, aslında depoladığımız bir vitamin olan D vitamini alabildiğimiz çok ender gıdalardan. Aynı zamanda B grubu vitaminleri ve en önemlisi beta glukan denen bir bağışıklık güçlendirici madde var içerisinde.
Evet, muhteşem. Hemen devam ediyoruz. İkinci de bakalım. Evet, kaldırdım ve turşu.
Turşu yüzyılın, bin yılın belki şifası diyorum ve geleneksel Türk mutfağında biliyorsunuz çok önemli yeri var. İçerisindeki, içerisinde olan sirke, e, probiyotikler e, ve lahana, e, karnabahar gibi kendisi şifalı olan sebzeler de şifasını kaybetmeden muhafaza ediliyorlar ve o mayalanma sırasında da probiyotikler e, oluşuyor.
Probiyotikler değil mi?
En önemli koruyucularımız.
Evet, çok güzel, bakalım burada ne çıkacak. Evet, burada da vişne suyumuz var. Aslında vişne suyu, e, bunu da ben söylemek istiyorum. Bir defa doğal melatonin kaynağı. Şimdi kış döneminde en büyük eksikliğimiz veya aslında sentezinde belki değişiklik yaşadığımız durum melatonin. Melatonin uykuya, uyku konusunda vücudumuza dengede sağlayan ve uyku süresini uzatan e, önemli bir hormon. Vücudumuz aslında üretiyor ama doğal bir kaynak olarak da e, vişne suyunu burada söyleyebiliyoruz. E, şöyle bir durum var. Aynı zamanda e, hem E, bunu kullanmak atletler özellikle çok tercih ediyorlar. E, spor yapan kişiler de yine tercih ediyorlar. Ancak uykunun bağışıklık üzerine pozitif etkileri önemli.
Evet, kesinlikle. Melatonin sadece iyi uyumamız için değil, e, kanserden korunmamız için de önemli. Meme kanseri olan kadınlarda bir araştırma yapılmış. Daha az melatonin salgıladıkları bir şekilde melatonin salgılanmasında bir sıkıntı olduğu görülmüş. O renkte bir içeceği görünce hemen bu konuyla ilgili bir ilave yapmak istiyorum bir Adanalı olarak. Şalgam suyu da yine bu mevsimin bağışıklık güçlendirici e, içeceklerinden olsun.
Evet, şimdi sırada bakalım burada ne var. Şöyle bir çıkartalım. Evet, balık çıktı.
Evet. Balık çok önemli. Gerçekten biliyorsunuz hep söylüyoruz. Siz de Bizler de hiç olmazsa haftada bir diyoruz ve çok fazla miktarlara gerek yok. Hep söylüyorum, bedenimiz o kadar tutumlu ki ve minicik bir balık parçasındaki omega üçler, e, faydalı yağlar o kadar zengin ki hani sadece çok küçük bir porsiyon balık bile haftada bir e, olmalı, özellikle kış beslenmesinde.
Evet, balık aynı zamanda selenyum kaynağı.
Evet.
Dolayısıyla selenyum kaynağı olan gıdalar da bizler için oldukça önemli. Kalp ve tiroid fonksiyonlarında e, pozitif katkı ve aynı zamanda bağışıklık sistemimizde çok ciddi güçlendiriyor.
İki, iki önemli S diyorum ben ona. Selenyum ve skualen. Yani balık deyince omega üç, omega üç. Evet, çok kıymetli, çok değerli ama bu iki S'yi, e, selenyum ve skualeni de unutmamak gerekiyor. Balığı şifa yapan, ilaç besin yapan iki önemli molekül.
Evet, son e, kabımızdan da bakalım şöyle. Evet, ne gelecek? Brokoli çorbası veya sebze çorbası. Bu dönemde e, sebze çorbaları da bizler için önemli. Hem e, sıcak, hem besleyici, hem inanılmaz mineraller, vitaminler içeriyor.
Hem şifalı hem de detoks etkili. Yeşil olan her şey klorofil taşıyor ve yeşil olan her şeyin taşıdığı başka bazı mineral kombinasyonlarıyla toksin atıcı sistemi de devreye geçiriyorlar. O yüzden yeşiller çok önemli. Bir taraftan bir şekilde istemeden toksin alıyoruz. Bunları atmak için roka, tere, ıspanak, semizotu, brokoli, bu yeşilleri hayatımıza dahil etmeliyiz.
Evet, muhteşem. Bunu da yerine koyuyorum. Evet, kışın mutlaka evinizde olması gereken gıdalar. Hatta şöyle hepsini teker teker artık önde sergileyebiliriz. Balığımız burada duruyor. Burada vişne suyumuzu tekrar çıkarttım. Ondan sonra burada turşumuz vardı. Probiyotikler. Bu arada sadece böyle genel bir turşudan bahsetmiyoruz. Böyle değil mi? Bütün fermente gıdalar aslında probiyotikler bizim için önemli.
Probi evet, evet. Probiyotikler ve prebiyotikler. Aslında o çok soruluyor. İsterseniz ikisini bir açıklayıverelim.
Lütfen.
E, probiyotikler bizim faydalı bakterilerimiz biliyorsunuz. Bağırsaklarımızdaki asker bakteriler bizi koruyorlar zararlı bakterilere karşı. Ama probiyotikler canlı. Onların da her canlı gibi gıdaya ihtiyacı var. Bağırsakta sindirimden sonra onlara kalan gıdalara da prebiyotikler diyoruz. Yani bu probiyotik faydalı mikropların, asker mikropların prebiyotiklerle beslenmesi gerekiyor. Ama biz onların probiyotiklerin olduğu bölüme kadar sindirimimizi tamamlamış ve her şeyi biz kendi bedenimize emmiş oluyoruz kana. Onlara bir şey kalmıyor. Onlara bir şey kalması için, yani dışarıdan probiyotik hapları habire almak yerine kendi doğuştan daha anne sütünden getirdiğimiz kendi asker hücrelerimize, probiyotiklerimize iyi bakmak için evet turşu gibi, şalgam gibi, yeşil zeytin gibi doğal probiyotiklerle takviye edeceğiz ama onları besleyeceğiz de. Nasıl besleyeceğiz? Soğan, sarımsak, yer elması, e, aslında çok basit şeyler, beyaz hindiba gibi ve özellikle bunlar prebiyotik.
Bunlar prebiyotik gıdalar mı?
Yani içeri, prebiyotik demek içerisinde insan bedeninin sindiremediği şeker olması demek. Dolayısıyla bu şeker bizi korkutmayacak, bize kalori getirmiyor ama probiyotik bakterilerimize kadar gidip onlara besin, enerji götürüyor.
En sık kullanılan e, prebiyotik soğan. Fakat bir şartı var. İşte Türk mutfağının bu da kötü yanlarından. O soğanı yağla e, tencerenin dibinde yakmayacağız. Yani e, hafif e, olur.
Hafif böyle kızartmak olmaz mı? Böyle bir...
Hatta e, sıcak marine diyelim ona. Yani zeytinyağıyla soğanı aynı anda tencereye ilave edip birlikte ısıtmak diyelim.
Peki, çok güzel. O zaman bağışıklığımızı güçlendiren gıdalara devam edelim. Kış mutfağını şöyle konuştuk. Burada kuru gıdalar var.
Evet.
Ee, aslında tek başına kendisi kuru gıda olarak değil, belki biber de önemli.
Hı hı.
Belki farklı bir e, şeyiniz var.
Geleneksel Türk mutfağının şifalarından diyorum. Bakın burada acı biber görüyorum. Acı biber kurusu da çok önemli. Aslında acı biber dolmalık olarak kendisi zaten e, biliyorsunuz kapsain, kapsaisin gibi kanser savaşçısı maddeler içeriyor.
Acı biberin kendisi.
Kurutulunca uçmuyor, ölmüyor. Bu çok önemli bir, çok değerli bir olay. Yani biz yazın kuruttuğumuz biberi kışın dolma yaparak ondaki kapsaisin kapsainle kanserden korunabiliyoruz. Zaten hep şunu söylüyorum, bu masada da onu görüyorum. İnsan vücudunda hayat günü kurtarmaktan ibaret. Her gün D N A yapımızda bozulmalar oluyor. Her gün birkaç hücremiz patolojik olarak kansere bir adım atmış oluyor. İşte bizim kanser öncesi lezyonlar dediğimiz, ama her kansere adım atan hücre kanserleşmiyor çok şükür. Nasıl? Bedenimizde buna karşı savunma mekanizmaları var. O bozulan D N A'lar tamir ediliyor. Dikiş dikilir gibi D N A tamir mekanizmaları. İşte onu aktive eden iki madde görüyorum burada. Kivideki çekirdeklerle zencefil bunu yapıyor. Şimdi bunun ikisi çekirdekleri böyle çiğneye çiğneye çıtırdata çıtırdata yavaş yavaş yiyeceğiz.
Kivideki çekirdekte ne var hocam?
İncir çekirdeğinde de var bu, çilek çekirdeğinde de mevsiminde. Bir takım bağışıklık e, indükleyici, artırıcı moleküller var. Şimdi zencefil de, e, kivi de e, bir, biraz daha pahalı şeyler ama bunları ucuz olarak daha yapan ne var? Sumak var mesela. D N A tamirine aktive ettiği, hızlandırdığı bilimsel olarak kanıtlandı ve ülkemizin değerlerinden.
Bu arada
Kuşburnu sumak, buyurun.
evet, bu arada sumak özellikle Covid döneminde değil mi ne kadar popüler oldu?
Evet.
Antiviral etkileri yüzünden. Yani özellikle herpesle ilgili çalışmaları var.
Evet. Bura...
Yani uçuk virüsüyle ilgili çalışmaları var.
Ve kekikle birlikte. Kekikle sumak bizim dağlarımızın baharatları. Yani çok uzaklara, şu ikisi de ithal. Artık gerçi kivi Karadeniz'de de Akdeniz'de de yetiştiriliyor ama çok daha hani bize ait şeyler de o korumayı yapabiliyor. Sarımsak hakkında çok önemli çalışmalar zaten vardı. Şimdi koronavirüs döneminde bir daha yapıldı. Birçok virüse karşı öldürücü etkisi var. Aslında Mısır piramitleri inşa edilirken antibiyotik olarak kullanılmış, halen antiviral gücünü koruyan ve mikroorganizmaların direnç geliştiremediği bir doğal antibiyotik.
Evet, bugün bu arada tariflerimiz olacak. Sarımsak da bu tariflerden bir tanesi. Aslında sarımsak da daha doğrusu tariflerimizde yer alıyor. Brokoli herkes çok sevmeyebilir. Brokoli lahanagiller ailesinden aslında.
Evet.
Fakat Önemli bileşikler, fitokimyasallar var herhalde içinde.
Evet. Özellikle de sülforafan dediğimiz bir ilaç madde var. Bu arada ilginç bir şekilde sülforafan, e, o biraz sarımsakta da var ve sarımsaktaki bileşikler kesince, ezince ortaya çıkıyor. Şimdi Allah adeta saklıyor diyorum kullanacağımız zamana. Önceden olsaydı bütün moleküller gibi hemen dejenere olur biterdi. Biz kullanana kadar onlar burada saklanıyor. Biz brokoliyi ince ince kıydığımız zaman sülforafan açığa çıkıyor bir enzimle. Yani kullanacağımız zaman doğrayacağız, doğranmış halde çorbaya atacağız.
Peki.
Hanımlar genelde, özür dilerim, sonradan blender'ı koyuyorlar çorbaya.
Lütfen buyurun buyurun.
Öyle değil, şöyle baştan bir doğrayacağız. Sarımsak da eski halk usulü havanda dövülüp de yoğurda karıştırıldığında o en maksimum şifasını elde ediyoruz.
Doğru. Alin diye bir madde var değil mi?
Evet.
Havayla karışınca alisin oluyor, aktifleşiyor aslında.
Evet. İşte e, o bravo, o enzim e, mekanik aktivasyonla, yani dövünce ortaya çıkıyor. Sülforafanın aktifleşmesi de aynı şekilde. O da karnabaharda, e, brokolide e, olan çok önemli bir ilaç madde. Kansere karşı koruyucu.
Peki koyu yeşil yapraklı sebzelerin ortak bir özelliği var mı? Yani bu kadar yoğun klorofilin veya koyu renk, koyu yeşil olmasının, mesela ıspanak değil mi?
Evet.
Baktığınız zaman ya görüntü bile baktığınız zaman böyle inan...
Evet. Roka. Toksin atıcı. Vücudumuzda beş tane toksin atıcı doğal organı var. Bağırsaklarımız, karaciğerimiz, böbreklerimiz, nefes yoluyla akciğer ve cilt. Bunların üçünü birden çalıştırıyor. Bağırsak, e, karaciğer ve böbrek detoksunu bunlar bir arada yapıyor yeşil grubu. Aslında her gün kendi bedenimize sahip çıkıp bedenimizin fonksiyonlarını korursak hiç detoks çiftliklerine kapanmaya da gerek yok.
Evet. Şimdi tabii her şey mevsiminde güzel diyoruz. Balık da mevsiminde güzel. Balık mevsimi ne zaman? Kış.
Evet.
Ee, yani Cenab-ı Allah hakikaten her şeyi böyle insanlara ne zaman ihtiyacı varsa o zaman e, veriyor.
İhtiyacı olduğu zaman da yaratmış.
Ondan sonra balık da mesela bu, bu dönemde öyle. Burada mesela boğazın balıklarından görüyorum ama
Ve ha, en küçük balıklar, aslında en ucuz olan balıklar en şifalı.
şey, konsantre.
İşte
Yani şimdi mesela brokoli, brokoli filizi diye bir şey çıkarttılar Amerikalılar. Ondan sonra tek bir tane brokoli yaprağı, e, ilk brokoliden çıkan şey bütün bir demet brokolinin içerisindeki işte e, fitokimyasalları kendi içinde barındırabiliyor.
evet, tohumlar da öyle ya, tohum hali, daha açmamış hali.
Balık e, balık da öyle herhalde.
Evet.
Fosfor var, ne bileyim işte yani kalsiyum var, e, vitaminler var.
Selenyum var, skalen var, omega üç var ve ne yok?
Ya
Toksin yok, ağır metal yok, yok demeyelim de daha az. Balık ne kadar küçükse o kadar daha az toksin barındırıyor. O anlamda daha küçük ve daha ucuz balıklar daha şifalı diye bir genelleme yapabiliriz. Tabii istisnalar var.
evet. E, bağışıklığınızı güçlendirirken tabii vücudunuzdaki iltihabı da düşünmeniz lazım. İltihap azaltıcı gıdalar da önemli.
Evet, işte balık, omega üç, skualen.
Balık. Aynen. Omega üç o zaman badem de belki omega üç kaynağı.
Ee, evet, o da yine skualen ve biraz önce sizin de söylediğiniz selenyum kaynağı.
Ceviz var.
Madem iltihap dedik, patolojide hangi taşı kaldırsak altından iltihap çıkmıyor mu?
Evet.
Kanserden romatizmaya, Alzheimer'dan damar tıkanıklıklarına kadar.
İşte iltihap önlediği için zerdeçal bunların hepsine karşı koruyucu. Çörek otu yine iltihap önlediği için bunların hepsine karşı koruyucu. İltihap deyince yanlış anlaşılıyor. Biz iltihabı hep mikrop olarak biliyoruz ya.
Apse gibi düşünüyoruz.
Apse gibi düşünüyoruz. Halbuki bu biraz önce saydığımız kalp damar hastalıkları, Alzheimer, romatizmadaki e, kanser öncesi lezyonlarındaki iltihap. Patolojide biz mikroskop altında iltihap tablosunu görürüz ama bu iltihaplar mikrop taşımazlar. Yani bakteri, mantar, virüs yoktur. Bedenin mikroba karşı verdiği yanıtı kendi dokusuna vermesidir. O yüzden patolojiktir, o yüzden anormaldir ve her gün biraz zerdeçal, biraz çörek otu, biraz zencefil kullanmak bile bu iltihabı azaltarak sizin eklem yaşınızı da daha genç yapıyorlar, beyin yaşınızı da.
Evet. Çay da oldukça önemli. Burada yeşil çay görüyorum.
Evet.
Ee, çayın yani birçok konuda siyah çayın da bir e, faydası var ama yeşil çay oldukça potent bir antioksidan galiba.
Ve ülkemiz çay cenneti, hani deniyor ya kar gören tek çay diye. Gerçekten çayımızın kıymetini bilmeliyiz. E, kimyasal ve e, koruyucu ilaç oranı en düşük çaylar bizim ülkemizde. En düşük. Neden?
Üretim teknolojimiz farklı bir defa.
E, karımız farklı. Kar, üzerine kar düşen tek çay dünyada, aynen söyledikleri gibi.
Evet.
Ve bizim bunu çok güzel kullanmamız, istifade etmemiz gerekiyor. Yeşil çay çok değerli ve yapılan bilimsel çalışmalara göre hani ölüm dışında her şeye çare gibi görünüyor. Bir tane daha öyle madde var, çörek otu.
Evet.
Çörek otu ve yeşil çay gerçekten hani bir ölüme çare değil diyorsunuz bilimsel çalışmalara bakınca. Fakat burada siyah çayın da hakkını yemeyelim. Aynı bitkiden siyah çayda eğer çok kavrulmamışsa, yani klasik Türk çayı dediğimiz çay aslında yeşil çayın faydalarının en az yarısını barındırıyor. Yani şöyle günde iki üç fincan açık çay içmenin faydası var, zararı yok.
Evet, bu arada e, kış akşamları ne atıştırabiliriz?
En güzel eğlencelik.
En güzel eğlencelik ay çekirdeği, selenyum kaynağı bu da. Ya, az var belki ama
E vitamini kaynağı, E vitamini ne demek, selenyum ne demek, E vitamini ne demek, gençlik demek, e, önemli e, moleküllerin beyine gitmesi demek, hormonal organlara gitmesi demek. Bir avuç ay çekirdeği ve kabak çekirdeği erken menopozu önleyen bir takım e, hormon benzeri maddeler içeriyor. Bu arada vaktimiz kalırsa fitoöstrojenleri işleyelim.
fitoöstrojenler gibi.
O çok yanlış anlaşılan bir terim. Fitoöstrojen bitkisel östrojen demek değil. Çünkü bitkiler biliyorsunuz östrojen salgılayamıyorlar. Memeli hayvan ve insan östrojen salgılayabiliyor. Fitoöstrojenlerin tanımı östrojen mimik moleküls diye geçer. Yani benzeri, bravo, onu taklit eden.
Benzeri. Taklit ediyor.
Taklit edince ne oluyor? Patolojik dozlara çıkan östrojeni çok güzel tamponlamış oluyor.
Mesela meme gibi östrojene duyarlı ve kansere meyilli organda gerçek tehlikeli östrojenleri kapatarak, ona benzediği için o kilidi kapatarak tehlikeli östrojenlerin o kanserleşme mekanizmasının kilidini açmasını önlüyor. Bu çok önemli. Ama çok soru geliyor. İşte doktor hanım fitoöstrojen varmış, ben yemiyorum çörek otunu. Evet, çörek otunda bile var, elmada bile var, kuru fasulyede var ve bunların hepsi kansere karşı koruyor. Fitoöstrojen demek östrojen, tehlikeli östrojen demek değil. Ne güzel ay çekirdeği vesilesiyle bunu da anlatmış olduk.
Evet değerli hocam, bağışıklığı güçlendiren, bağışıklığı güçlendiren gıdaları sizden dinlemiş olduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.